Elbette. İki,
İzin alıp girebilir miyim? Çünkü sözünüzü destekleyeceğim.
girmeyin ben tamam.
MHP bölücü bir anayasanın olmasını engellemek için bir SÜBOP görevi mi görüyor burada? Çünkü böyle bir şey var.
MHP çok daha derin, çok daha güzel görevler yapıyor. SİBOP diye hemen bizi böyle <laughs> balon
Peki. <laughs> Peki, devam edin.
Buyurun, devam edin siz.
bisiklet tekerinin şeyine döndürmeyin. Buradan hareket ederek bir imparatorluk çökmüş. 5 milyon kilometre kare toprak elden çıkmış. Buradan bir kurtuluş savaşı veriyoruz. Dünyada bir başka ülke var mı? Kurtuluş devleti yok ortada, işgal edilmiş payitahtı. Millet olarak bir kurtuluş savaşı veriyor, bir devlet kuruyor. İşte 1921 Anayasası'nı kurarken biz bedel ödemişiz. O devleti kuran 1921 Anayasası'nın efendim devleti kuran özelliklerine dikkat etmemiz lazım. Niçin? Yeni bir kurtuluş savaşına mahkum ve mecbur olmamak için. 1924 Anayasası'yla Cumhuriyeti ilan etmişiz. Eşit vatandaşlık düzeyine, hakimiyet milletindir düzeyine geçmişiz. Oradan parlamenter demokrasi, sosyal ve hukuk devletine ulaşmışız. O zaman çok kültürlü, çok hukuklu imparatorluk düzenine geri dönüş Türkiye'yi parçalayabilecek nitelikte olduğu için bundan uzak durmak lazım. Cumhuriyetin temel niteliği dediğimiz bu. Bizim Cumhuriyetin temel niteliği derken vatandaşın zihnindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerinden farklı düşünüyoruz. Oradaki altı oktan biri değil bizim ifademiz. Ondan sonrası vahim.
2 dakikamız var. Sözünüzü bölmeyelim, sizden alalım.
Peki o zaman çok özetleyeyim. Ondan sonra iki anayasa daha yapmışız. İki darbe, iki darbe teşebbüsü, üç tane de muhtıra neticesinde. Biri bol gelmiş, biri dar gelmiş. İşte bütün bu beş anayasayı değerlendirdiğimiz zaman millet bütünlüğünü Türk milleti kimliği adı altında bozdurmamak Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasi kararıdır ve bundan asla vazgeçmeyecektir. Bu devletin bu adı Türkiye Devleti'dir. Bu milletin adı Türk milletidir. Bu devletin vatandaşının adı da Türktür. Dünyadaki bütün anayasalarda olduğu gibi birileri sevinsin, birilerini üzmeyelim diye Türkiye'lilik, mozaiklik, etnisitelik gibi kavramlarla Kurtuluş Savaşı ile elde ettiğimiz bir bütünlüğü ve üniter yapıyı bozdurmayız, bozduramayız, bozdurmayacağız.
Evet.
Anayasa kapsamı içerisinde bunlar MHP'nin kırmızı çizgisi ama Osmanlı İmparatorluğu MHP'nin imparatorluğu değildi.
Çok önemli.
Hepimizin imparatorluğu, dolayısıyla hepimizin kırmızı çizgisi.
Yani hassasiyetimiz buradan kaynaklanıyor diyorsun.
Kurtuluş Savaşı, iki cümle, Kurtuluş Savaşı ile devletin kuruluş felsefesine biz kırmızı çizgi ilan ediyoruz.
Tabii efendim.
Doğrudur, bu MHP'nin kırmızı çizgisidir ama Kurtuluş Savaşı MHP'nin Kurtuluş Savaşı değil ki, bütün milletin Kurtuluş Savaşı. Dolayısıyla bütün partilerin kırmızı çizgisi olması lazım.
Cumhuriyetin temel nitelikleri. Cumhuriyeti MHP ilan etmedi. MHP'ye karşı da ilan edilmedi. Bunu bu devleti kuranlar o dönemin şartları içerisinde ilan ettiler. Dolayısıyla bu hepimizin kırmızı çizgisi olması lazım. İki darbe, iki darbe teşebbüsü, üç tane muhtıra MHP'ye karşı yapılmamıştır. MHP de yapmamıştır. Bütün bunlar demokrasiye karşı yapılmıştır. Hepimize karşı, bütün partilere karşı yapılmıştır. Bu kırmızı çizgisi MHP'nin kırmızı çizgisidir ama bütün partilerin kırmızı çizgisi olması gerekir.
Olması gerekir diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Kısa sürede çok iyi toparladınız, <laughs> özetlediniz.
Ne yapayım? Sandviç yaptınız beni. <laughs>
<laughs> Sağ olasınız.
<laughs> SİBOP yapmaktan kurtardık emniyet SİBOP'u.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olasınız.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu.
Sağ olasınız.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte konuklarımızla Türkiye'nin ve dünyanın gündemini konuşmaya devam edeceğiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın efendim.
Yarın saat 10'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.